Sen buradan gidiyor musun? Doğru mu?
Ya kız kardeşimizin tabii ki bizim bir desteğimiz olacak.
Ne yapıyorsun öyle? Çiçek mi çiziyor?
Evet.
Kime çiziyor?
Bir tane kardeşimize bu.
Neyi var? Hasta mı?
Hasta değil, okula başlayacak. Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Cebimde fazla param yoktu. Şimdi yardım etmek için sağdan soldan toplandık, para topladık. Ben de bir yerden para buldum, koydum.
Evet.
Şimdi parayı teslim etmeye giderken ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bir tane alacağım vardı.
Tamam.
O yattı.
Kaç para?
Çok büyük bir para değil. Yardım et ki sana geri dönüşü olsun. Her zaman yardımsever ol. Kız kardeşimiz var bir tane. Ona okul desteği için yardım topladık. Para yattı bana. Yani merak ettim gittim. Beklemediğim bir alacağım vardı. O hesabıma yattı şu an. Allah'ın işi işte. Adın ne senin? Memnun oldum Yasin ben de. İyi misin? İyiyim çok şükür. Liseye başlıyorsun. Abla ee, şöyle ikram edeyim. Yine haberleşelim seninle. Kendine iyi bak. İnşallah hayırlısı olur. Hadi kendinize iyi bakın. Sağ olun. Bir çocuğun okuması, hele ki bir kız çocuğunun okuması bence çok önemli. Her şeyin hayırlısı olsun.